Bugün sizlerle etli karnabahar yemeği yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle etli karnabahar yemeği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz küçük boy karnabahar, bir küçük boy karnabahar kullanıyoruz. iki adet büyük boy havuç, bir adet e, kapya biber, yine böyle <clears throat> yeşil biber kullanıyoruz. İri bir yeşil biber. Eğer küçükse iki tane kullanabilirsiniz. Bir kase kuşbaşı etimiz var. İçerisinde kuyruk yağı karışık. İsterseniz sade de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, çok az e, karabiber. Baharatlarını, e, tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı, bir su bardağı su, suyunu yeterince ilave edeceğiz. Ve bir adet de büyük boy soğan kullanıyoruz. Havuçlarımızı soydum. Bu şekilde halka halka doğruyorum. İstediğiniz şekillerde doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Havuçlarımızı doğradım. Biberlerimizi yine bu şekilde halka halka doğruyorum. Karnabaharımızı da ufalıyoruz. Biraz şöyle küçülteceğiz tekrardan. Doğradıktan sonra yıkayacağım karnabaharımı güzelce. Arkadaşlar, videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız ve bildi- zil bildirim işaretini açarsanız da yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bu şekilde güzelce doğruyoruz. Daha sonra yıkıyorum. Soğanımızı da yemeklik şekilde doğrayacağız. Şöyle ikiye ayırıyorum. Daha sonra bu kısımdan kesiyorum. Bu şekilde dilimliyorum. Ve yemeklik şekilde soğanımı da doğruyorum. Soğanımızı da yemeklik şekilde doğradım. Biraz iri iri doğradım. Fırında da pişip öleceği için.
Tüm sebzelerimi doğradım. Böyle dikdörtgen uzun bir borcam kullanıyorum. Kuşbaşı etlerimi de biraz küçülteceğim. Biraz iriler çünkü. Şöyle iri olanlarını küçültüyorum. Bu zaten küçük. Onu küçültmeyeceğim. Bu şekilde küçültüyoruz. Kuşbaşı etlerimizi de küçülttük. Yemeğimizin sosunu ayarlıyoruz şu an. Salçamı ekliyorum. Baharatlarımı da tuzumu ilave ediyorum. Hepsini birlikte karıştıracağız. Suyumuzla şöyle bir açıyoruz salçamızı. Öncelikle biraz suyumdan ilave ettim salçamı açmak için. Daha sonra yine azar azar ne kadar gerekirse suyumdan ilave edeceğim. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Suyumuzdan ekliyoruz. Suyumun tamamını kullandım. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve zeytinyağımı da ilave ediyorum. Sosumuzu yaptık. Hazır olan sosumuzu tüm sebzelerimizin, etimizin üzerine ilave edeceğiz. Yine şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine gezdiriyorum. Güzelce elimle karıştırıyorum sosumuzu. Her tarafına gelecek şekilde. Daha sonra yemeğimizin üzerini ıslatılmış yağlı kağıdımızla kapatacağız. iki yüz derecedeki fırınımıza göndereceğiz. Orada bir saat, bir buçuk saat kadar pişecek. Fırınların pişirme süresinde değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü olun. Ara ara kontrol edin yemeğinizi. Bu şekilde üzerini düzeltiyorum. Yemeğimiz bu halde bile çok harika görünüyor. Çok böyle çeşitli, renkli, sebzeli bir yemek oldu. Çok harika oldu. Tadı da çok lezzetli oluyor. Bu şekilde üzerini kapattığımızda yemeğimiz güzelce yumuşuyor. Böyle daha güzel bir kıvamda oluyor. Bu şekilde pişirmenizi öneririm. Yağlı kağıdımı ıslattım. Üzerine kapatıyorum ve iki yüz derecedeki fırınıma gönderiyorum. Etli karnabahar yemeğimiz pişti. Çok şahane oldu. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu yemeğimiz. Sosu da böyle ayrı bir lezzet katıyor. Çok güzel bir sos hazırladık ve güzelce pişirdik yemeğimizi. Yemeğimiz hala çok sıcak. Ben şöyle servis tabağına alıp sizlerle yakından paylaşmak istedim. Sebzeli, bol sebzeli, böyle bol vitaminli harika bir yemek oldu gerçekten. Kış aylarına çok yakışan, kış aylarında rahatlıkla yapabileceğimiz bir yemek. Karnabaharı da bulabiliyoruz kış aylarında, havucu da temin edebiliyoruz. O yüzden rahatlıkla yapabileceğiniz lezzetli bir tarif oldu gerçekten. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.